Evet, herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Ramazan Cup iki bin yirmi dört herkese hayırlı uğurlu olsun. Hak edenin kazandığı, centilmenliğin ön planda olduğu güzel bir lig olmasını temenni ediyoruz. Kura çekilişimiz burada canlı olaraktan yapılacak. Sonrasında fikstür paylaşımı gerçekleşecek. Yayının sizlere ulaşmasını bekliyoruz şu anda. Evet, yayın şu an sizlere ulaştı. Bir kontrol sağlıyorum. Takım isimlerini beraberce girelim dedim. Siz gelmeden girmedim. Şimdi takım isimlerinde yanlışlık olursa düzeltiriz. Ama şu an kura çekilişinde bendeki listeye göre yazıyorum. İlk takım olarak Galyan Maestro yazalım. İkinci takım Alayhan altmış sekiz. Alayhan Spor diye not düşüyorum buraya. Küçük Yalı Masterlar. Küçük Yalı Masterlar. Milli Masterlar. Milli Masterlar. Science iki bin on sekiz. Since iki bin on sekiz. İsim tarafında bazen sıkıntı yaşıyoruz. Yüz Evler Masterlar. Yüz Evler Futbol Kulüp demişler. Futbol Kulübü F K yazalım o zaman. Melisa Tekstil diye not düşüyorum. Melisa Tekstil. Altay Çeşme. İsimler bunlar. Herhangi bir düzeltme gelecek mi diye otuz saniye bekliyorum. Tekrar logolardan bir kontrol sağlayacağım. Galyan Masters. Galyan'ı Galyan Masters olarak yazalım. Çoğu yerde böyle geçiyor. Logo da böyle. Altay Çeşme aynen. Yüz Evler Futbol Kulübü olarak yazdık. altmış sekiz Alanya Spor Kulübü diye yazıyor. Spor olarak not düştük. Science iki bin on sekiz Milli Masterlar, Küçük Yalı Masterlar. Herhangi bir değişiklik yok. Gruptan herhangi bir düzeltme yapan, bir şey yazan var mı diye bekliyorum. Sonrasında yayına devam edeceğim. Çekilişimizi gerçekleştireceğiz ve sonlandıracağız. Şu anda sanırım beş tane katılımcı bizlerle birlikte.
Evet. Kura çekilişini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Şu an beş kişi bizlerle birlikte. WhatsApp'tan herhangi bir dönüş yok. Bir düzeltme yok. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çekilişimizi gerçekleştiriyorum. Bir yandan ben de canlı yayını takip ediyorum ki herhangi bir sıkıntı var mı diye kontrol sağlıyorum. Çekilişimiz gerçekleşti. Evet, ilk hafta Alayhan altmış sekiz Spor Galyan'la karşı karşıya gelecek. Yüzevler Futbol Kulübü Milli Masterlar, Küçük Yalı Masterlar, Melisa Tekstil, Altay Çeşme, Science iki bin on sekiz. <clears throat> İkinci hafta Galyan, Science iki bin on sekiz, Melisa Altay Çeşme, Milli Masterlar, Küçük Yalı Masterlar, altmış sekiz Alayhan Spor, Yüz Evler Futbol Kulübü ile karşı karşıya geliyor ikinci hafta. İkinci hafta düzenimize göre yani hafta içi günlerde maçlar oynanacak. Yaklaşık üç ya da dört günde bir takım maç oynayacağını düşünüyoruz. Çünkü Ramazan boyunca turnuvanın başlayıp bitmesini temenni ediyoruz. Üçüncü haftalar, üçüncü hafta Yüz Evler, Galyan, Küçük Yalı, altmış sekiz Alayhan, Altay Çeşme Milli Master, Science iki bin on sekiz Melisa Tekstil. Dördüncü hafta Galyan, Melisa Tekstil, Milli Masterlar, Science iki bin on sekiz, altmış sekiz Alayhan Spor, Altay Çeşme, Yüz Evler Futbol Kulübü, Küçük Yalı Masterlar. Beşinci hafta Küçük Yalı Masterlar, Galyan Master, Altay Çeşme Yüzevler, Science iki bin on sekiz, altmış sekiz Alayhan Spor, Melisa Tekstil ve Milli Masterlar. Altıncı hafta Galyan, Milli Masterlar, altmış sekiz Alayhan, Melisa Tekstil, Yüzevler, Science iki bin on sekiz, Küçük Yalı, Altay Çeşme ve son hafta Altay Çeşme ile Galyan, Science ile Küçük Yalı Masters, Melisa Tekstil ile Yüzevler, Milli Masterlar ile altmış sekiz Alayhan Spor karşı karşıya gelecek. Şimdi bunun size maili ve haftalar şeklinde düzenlenmiş hali gelecek. Tek maç usulü oynuyoruz. Herhangi bir çeyrek final, yarı final elemesi gibi bir şey olmayacak. Direktmen tepedeki puan anlamında en yüksek olan takım şampiyon olur. İki takım puanlık eşiti, eşitliği halinde avaraja bakılır. Eğer avarajlarsa eşitse iki takımın birbiriyle oynadığı takımlarda atılan yenilen gollere bakılır. Onlar da eşitse sonrasına bakacağız. <laughs> Onun sonrasını konuşmadık. Bu kadar bir eşitlik denk gelme ihtimali de herhalde binde bir olur. O da gelir bizi bulur. <laughs> İnşallah bulmaz diyelim. Ee, bu şekilde arkadaşlar ben size şuradan yine Excel dosya haline alıp gönderim sağlayacağım herkese.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, güzel bir turnuva olur. Yine galibiyet üç puan, beraberlik bir puan, mağlubiyete puan yok. Maçlar berabere bitebilir. Tabloda averaj farkı gösterilecek. Atılan yenilen goller gösterilecek. Puan eşitliği averaj sistemi de genel olaraktan yapıyorum. Ve bunu kendime gönderiyorum. Sonrasında size bir kod göndereceğim. Bu kodla, yani o linke tıkladığınızda canlı olaraktan, online olaraktan puan durumunu takip edebileceksiniz. Hangi hafta hangi takımla oynuyorsunuz onları da görebileceksiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Tekrar hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <coughs>